Merhaba arkadaşlar, projemizin adı Çay soğutma makinesi. Bu bebekler çay içemediği zaman bunu soğutmak için bir şey yaptık. Eren arkadaşımız malzemelerini sayacak.
Ta, e, tam dört adet tahta. Altına düz tahta koyduk ve bir, ik- bir adet de motor, bir adet pervane, iki adet de kablo.
Kablo. Buraya da anahtar yerleştirmişsiniz.
Anahtar. Arkadaşım şimdilik yapılışını gösterecek.
Yapılışını bu bu tahtalarımızı kestik. Bu düz tahtanın altına koyduk. Düzenli olsun diye. Ve bu düz tahtanın oraya silikonla tahtaları yapıştırdık birbirine, şöyle gördüğünüz gibi. Motor da yapıştırdık. Ve şimdi çalıştırıyor.
Soğutuyor değil mi?
Evet.
Evet, videodan da gözüküyor. Çok güzel. Çay soğutma makinesi yaptınız. Teşekkür ederiz gençler.
Diğer projemize görüşürüz.
Görüşürüz diğer projemizde.
Diğer